Herkese merhaba. Bugün karantinanın tarihiyle sizlerleyim. Sözcük anlamı bulaşıcı bir hastalığın yayılmasını önlemek için belli bir bölgede veya alanda o yerin kontrol altına alınması, o yere giriş ve çıkışların yasaklanması anlamına gelen bir sağlık önlemidir. Peki karantina ifadesi nereden geliyor? Karantina ifadesi İtalyancadan dilimize geçmiş. Bu ifade quaranta, İtalyanca'da 40 anlamına geliyor. Quarantena ifadesi ise 40'lık yani 40 günlük süreye tekabül ediyor manasına geliyor. Buradaki 40 vurgusunun sebebi ise Hazreti İsa'nın tabiatta geçirdiği 40 günün örnek alınması. Venedikliler 14. yüzyılın sonlarından itibaren şehirlerine yanaşan gemilerdeki yolculara hastalık getirmesinler diye 40 günlük karaya çıkma yasağı uyguluyorlardı. Söz konusu uygulama İtalyanca'da quarantina olarak ifade ediliyordu. Osmanlı Devleti ise karantina usulünü uygulamaya başladığında ise bu kelime yerine usulü tehaffuz ifadesini kullanmaya başladı. İtalyanca'da karantina yapılan yere, alana lazeret ya da lazaretto deniyordu. Osmanlılar ise karantina alanı için tehaffuzhane tabirini kullandılar. Tarihte karantina uygulandığını bildiğimiz ilk hastalık cüzzamdı. Tevrat'ta İsrailoğullarına cüzzamdan uzak durmaları emredilmişti. İncil'de de yine bu hastalıkla ilgili ayrıntılı bilgiler yer alıyordu. Cüzzam dışında veba da kutsal kitaplarda yerini alan bir diğer bulaşıcı hastalık. Eski Ahit'te yani Tevrat'ta savaştan sonra orduda çıkan veba salgını dolayısıyla askerlerin 7 gün boyunca ordugah dışında konaklamaları, vücutlarını, elbiselerini ve diğer eşyalarını temizlemeleri, hatta ateşe dayanıklı madeni eşyalarını ise ateşten geçirmeleri emrediliyordu. Ayrıca 7. günden sonra tekrar elbiselerin ve vücudun yıkandıktan sonra ordugaha dönülmesi konusunda bilgiler vardı. Yine Tevrat'ta cüzzamlı hastaların belli bir süre tecrit edilmesi, elbiselerinin temizlenmesi veya hatta yakılması ile ilgili geniş hükümler bulunmakta. Peki Tevrat dışındaki bazı kaynaklara bakalım. Örneğin tıbbın babası olarak bilinen mantıklı ve yenilikçi tavsiyeleriyle bildiğimiz Yunan hekim Hipokrat ve Antik Roma'nın en önemli hekimlerinden olan Bergamalı Galen, veba hastalığına karşı hastalığın bulunduğu alandan derhal uzaklaşma ve mümkün olduğunca bu bölgeye geç dönme tavsiyelerinde bulunuyor. İslam tarihinde ise bu şekilde hastalıklardan uzak durmayı tabii ki Hz. Muhammed'le görüyoruz. Hz. Muhammed bir yerde veba çıktığını duyanların oraya gitmemelerini, bu hastalığın bulundukları yerde zuhur etmesi halinde ise Bulundukları ortamdan dışarı çıkmamalarını emretmişti. Aynı şekilde cüzzamlı hastalardan da kesinlikle uzak durulmasını istemişti. Kendisine biat etmek üzere Medine'ye gelmekte olan Sakif kabilesi içerisinde cüzzamlı bir hastanın bulunduğu haberini alınca onun geri dönmesini istemiş ve biatının kabul edildiğini bildirmişti. Hazreti Muhammed hastalıklı hayvanların sağlıklı hayvanlardan ayrı tutulması gerektiğini de belirtmişti. Bir diğer örnek ise İslam tarihinden Hazreti Ömer döneminde yaşanan bir örnek. Kendisi halifeliği sırasında Suriye'ye gitmek üzere yola çıktı. Hazreti Ömer'e bölgede veba salgınının olduğu haberi verildi. Bunun üzerine ise kendisi geri döndü. Hatta kendisine ağır eleştiriler yöneltildi. Kendisine Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun dendi. O ise şöyle cevap verdi. Allah'ın kaderinden yine onun kaderine sığınıyorum. Daha sonraki dönemde ise Emevi halifesi 1. Velid cüzzamlıların tecridine yönelik tedbirler almış, onlar için hastane yaptırmış ve onların giderlerini karşılamak içinse belli bir kaynak tahsis etmiştir. Gelelim 1346 yılına ki önemli bir sene. Çünkü Altınorda hükümdarı Canibeg, Kırım Yarımadası'nın güneydoğu kısmında yer alan ve Cenevizlilerin kontrolünde bulunan Kefe liman şehrini kuşattı. Bu kuşatma sırasında orduda ve bölgede veba salgını baş gösterdi. Salgın ordu birliklerini de perişan etmeye başladı. Bu durum üzerine Cenevizlileri cezalandırmak, şehrin bir an önce teslim olmasını sağlamak için vebadan ölen askerlerin cesetlerini mancınıklarla şehre attırdı. Bu olay tarihteki ilk biyolojik saldırıdır. Cenevizliler cesetleri hemen denize atsalar da bu hastalığın şehre bulaşmasını sağlayamadılar. Ve yeni bir saldırının oluşmasından çekinen Cenevizlilerin bir kısmı gemilerine binerek şehirden ayrıldı. Uğradıkları limana bu hastalığı da götürdüler. 1347'nin Ekim ayında hastalık taşıyan 12 Ceneviz gemisi Sicilya'nın Messina limanına yanaştı. 1348 yılının baharındaysa İtalya'nın her tarafına bu veba ulaşmıştı ve İtalya veba ile boğuşuyordu. Birkaç yıl içerisinde hastalık tüm Avrupa'ya yayıldı. Bu dönemde hastalığa yakalananların çoğu 2 ile 7 gün arasında hayatını kaybediyordu. Tam da bu dönemde 1340'ların sonlarında İtalya'da ve Avrupa'da karantina uygulaması başladı. Ancak şunu da belirtmekte yarar var. Bu uygulama daha çok zenginlerin gerçekleştirdiği bir uygulamaydı. Çünkü zenginler şehir merkezlerinden ayrılıp kır evlerine yerleşmeye başladılar ve kendilerini toplumdan izole ettiler. Zenginler şehre dönmeden önce şehirdeki evlerini tütsülerle dezenfekte ettiriyor, sülfürle ilaçlatıyordu.
Ardından işi garantiye almak içinse evlerine birer fakir yerleştiriyorlardı. Eğer o fakir ölürse o eve dönmeyi erteliyorlardı. Bu yüzden de vebaya o dönemde dilencilerin hastalığı veya fakirlerin vebası adı da verilmişti. Kara ölüm olarak bilinen tarihteki bu en büyük salgın 1346-1353 yılları arasında meydana geldi. İtalyanların her tarafa yaydıkları bu veba salgını sonucunda Avrupa nüfusunun 1/3'ü ölürken dünyada salgından ölenlerin sayısı 100 milyona ulaştı. Bu olayla birlikte 14. yüzyıldan itibaren gemilere ve hastalığın görüldüğü yerlere karantina uygulanmaya başlandı. Yolcularla ilgili bilinen ilk karantina uygulaması 1377'de Venedik'te ve Dubrovnik'te yapıldı. İlk karantinahane ise 1423 yılında Venedik yakınlarında kuruldu. Modern anlamda karantina uygulamasının yaygınlaşmasında yine büyük salgınlar etkili oldu. Bu salgınların başındaysa kolera geliyor. 19. yüzyılın karakteristik hastalığı olan kolera, sağlık teşkilatlarının kurulmasına ve sağlık alanında milletler arası işbirliği ve anlaşmaların yapılmasına yol açtı. Yüzyıllar boyunca insanlığı dehşete düşüren büyük veba salgınının yerini 19. yüzyılda kolera pandemileri almıştı. Hindistan'dan başlayıp tüm dünyaya yayılan ve Asya kolerası olarak adlandırılan salgın Osmanlı başşehirlerinde de etkili oldu. 1817, 1829, 1852, 1863, 1881 ve 1889'da salgın kitleler halinde ölümlere yol açtı. Peki Osmanlı tarihinde ilk karantina ne zaman uygulandı? Osmanlı tarihinde ilk karantina uygulaması Sultan II. Mahmut döneminde 1831 yılında Büyük Kolera salgını sırasında gerçekleşti. II. Mahmut'un emriyle Karadeniz'den İstanbul'a gelecek İslam gemilerinin büyük limanda, diğer devlet gemilerinin ise İstinye Körfezi'nde 5 gün süreyle karantina altında tutulması kararlaştırıldı. İlerleyen süreçte salgınlarla ilgili geniş bir video yapmayı düşünüyoruz bu arada. Bu bölüm bu kadardı. Teşekkür ederim.